BDP İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, terör örgütü PKK'nın bu ayın 25'inden sonra çekilmeye başlayacağını söyledi. Associated Press haber ajansının Twitter hesabından atılan "Beyaz Saray'da iki patlama, Obama yaralandı" tweet'i Amerika Birleşik Devletleri'nde paniğe neden oldu. Borsa bir anda düşerken gerçek bir süre sonra ortaya çıktı. Associated Press'in hesabının bilgisayar korsanlarının saldırısına uğradığı, haberin doğru olmadığı belirlendi. İstanbul Beyoğlu'nda bir kadın evini basan grup tarafından öldürüldü. Olayla ilgili 4 kişi gözaltına alındı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Suriyeli mültecilerin barındıkları çadır kentte yangın çıktı. Yangında 6 kişi yaralandı. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında Bayern Münih, İspanyol devi Barcelona'yı bozguna uğrattı. Sahadan 4-0 galip ayrılan Alman ekibi final kapısını da araladı. Başbakan Erdoğan, kaçakçılığın teröre kaynak sağlayan bir noktaya ulaştığına dikkat çekerek, terör sona erdiğinde, silahlar susup fikirler konuşmaya başladığında bundan Türkiye kadar Avrupa ve diğer batılı ülkelerde kazançlı çıkacaktır dedi.
Sadece insani, sadece vicdani sebeplerle değil, ekonomik sebeplerle de sahtecilik, korsan ve kaçakçılıkla mücadele bağlamında da bu sürece güçlü katkı sağlamalarını istiyoruz. İnanın, terör bittiğinde, Türkiye'nin sınır güvenliği tam anlamıyla tesis edildiğinde, bölgeye huzur ve istikrar hakim olduğunda küresel ölçekte sahtecilik ve korsanlık en ağır darbeyi almış olacaktır.
Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Genel Kurulu'nda Türkiye Siyasi Denetim Raporu kabul edildi. Raporda PKK terörü çatışma, teröristlerse aktivist olarak yer aldı. Endonezya'da oynanan bir futbol maçında penaltı kararıyla çileden çıkan oyuncu hakeme yumruk attı.
Referee who had to be admitted to a hospital.
Saldırı sonucu yüzü kanlar içinde kalan hakem hastaneye kaldırılırken maç ertelendi.
Oh, gerakan dari Peter Rumah.
Şili'de bulunan 15 santimetre uzunluğundaki iskelet bilim adamlarını hayrete düşürdü. İskeletin başlarda maymuna ait olabileceğini belirten bilim adamları şimdilerde ise bunun mutasyona uğramış bir insan iskeleti olabileceği üzerinde duruyor.
Afganistan İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Sıddık Sıddıki, 8'i Türk 11 kişinin Taliban militanları tarafından rehin alınması konusunda açıklama yaptı.
With the governor's office.
Kaçırılan kişilerin sağlık durumlarının iyi olmasına büyük özen gösterildiğini ifade eden Sıddıki, güvenli bir şekilde serbest bırakılmaları için elimizden geleni yapıyoruz dedi. PKK'nın sınır dışına çekileceğinin açıklanması konusunda soru yöneltilen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, çekilirlerse memnun oluruz arkadaşlar, kimse Türkiye'de terör istemez dedi. Sizce çekilme gerçekleşir mi sorusu üzerine ise Kılıçdaroğlu, onu bilemem, onun muhatabına sorun, onun muhatabı Sayın Başbakan diye konuştu.
Sayın Başbakan'a soracaksınız. Pazarlıkları yürüten o. Ne söyledik konuşmanın başında? Masanın bir tarafında Abdullah Öcalan var, öbür tarafında Recep Tayyip Erdoğan var. Yani siz Recep Tayyip Erdoğan'a sorulması gereken soruyu bana soruyorsunuz. Dolayısıyla önce ona soracaksınız. Çekilecekler mi, çekilmeyecekler mi, pazarlık nasıl yaptınız, pazarlığın süreci nedir? Bu ayrıntıları sorun Sayın Başbakan'a.
Ermenistan'ın başkenti Erivan'da binlerce kişi 1915 olaylarının 98. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen törene katıldı. Törende bir grup Türk bayraklarını yaktı. 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a suikast iddialarına ilişkin hakkında dava açılan emekli Tuğgeneral Levent Ersöz, soruşturmayı yürüten Savcı Kemal Çetin'i Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na şikayet etti. Şikayet dilekçesinde savcının davaya konu duruşma tutanaklarında tahrifat yaptığı ileri sürüldü. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki çadır kentte çıkan yangında yaralanan 6 çocuktan ikisi hayatını kaybetti. 4 yaralının tedavileri ise sürüyor. Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'in babası Seyfettin Özel son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Kocatepe Camii'ndeki törene devletin zirvesi tam kadro katıldı. Başkentte bir markete 20 günde 2 kez giren maskeli hırsızlar güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Güpegündüz soygun yapan hırsızlar kendilerine tepki gösteren vatandaşlara da taşla saldırdı. Samsung Galaxy S4 27 Nisan'da saat 10 itibarıyla dünya genelinde ve Türkiye'de satışa sunuluyor. 13 megapiksellik arka kameraya sahip Galaxy S4 yüzü, sesi ve hareketleri tanıyor. Ekrana yaklaştığınızı anlayan S4 temassız kontrol imkanı da sunuyor. Marmara Üniversitesi Göztepe kampüsünde karşıt görüşlü öğrenciler arasında gerginlik yaşandı. Olaya çevik kuvvet polisleri müdahale etti.
Kırıkkale'de yaylada sabahlamak isteyen baba, oğlu ve tanıdıkları çadırlarında ölü bulundu. Şahısların çadırda ısınmak amacıyla yaktıkları meşe odunundan zehirlendikleri belirlendi. Doğu Türkistan'da Müslüman Uygur Türkleri ile Çin polisi arasında yaşanan çatışmalarda 21 kişi hayatını kaybetti. Olaylarla ilgili 8 kişinin tutuklandığı açıklandı. Mart ayında tüketici fiyatları %0,66 oranında artarken yıllık enflasyon %7,29'a yükseldi. Bu yükselişte işlenmemiş gıda fiyatlarının etkili olduğu, temel enflasyon göstergelerinin ise ılımlı seyrini koruduğu ifade edildi.